Çalışanların %47'sinin asgari ücret üzerinden gösterilmesi sonrası harekete geçen hükümet 1 Kasım'da düğmeye bastı. Uluslararası meslek kodları esas alınarak 5400 meslek kodu belirleyen SGK, 1 Kasım'dan itibaren işverenlerin sigortaya bildirdiği aylık prim ve hizmet belgelerinde çalıştırdıkları her kişi için meslek kodu isteyecek.
Bazen sanki buradan şey nefes geliyor.
Öncelikle üst kuruluşları ve ücret tarifeleri olan sektörler mercek altına alınacak. Eğitim iş kolundaki özel okul ve dershaneler, özel hastanelerde çalışan doktorların ücretleri incelenecek. Sağlık Bakanlığı'na yazı yazılarak ortalama pratisyen, uzman hekim maaşları sorulacak. SGK çeşitli sektörlerde üst kuruluşlarda yazı yazılarak ve ortak çalışarak ortalama ücret tespit edilecek. Bugün işçilerin %47'si asgari ücretle gösteriliyor. Kurum bu oranı 1-2 yıl içinde %20-25'lere düşürmeyi hedefliyor. Özel okullardaki öğretmenler kamuda 2200 lira olan öğretmen maaşından daha düşük ücrete çalışamayacak. Geçtiğimiz aylarda futbol sektörünü mercek altına alan SGK, futbolcuların %80'inin asgari ücretten çalıştırıldığını tespit etti. Kulüp yöneticileriyle yapılan 3 toplantının ardından futbolcuların gerçek ücretten gösterilme oranının hiçbir denetim yapmadan %90'a çıktığı belirtildi. Kulüplerle yapılan toplantıda gerçek ücretten gösterilmemesi halinde denetim yapılacağı vurgulandı.